K D R kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ben on e, sorular oyununu oynayacağız. Sorular sorulacak bizlere. dört tane şıkkımız var. Onlardan doğru olanı seçmeye çalışacağız. Klasik serisinden kolay olarak başlayalım. Toplam on tane sorumuz var. Omnitrix'teki ikinci uzaylını sormuşlar bize. İkinci uzaylı dört kol. İlk uzaylı ateş topuydu. Ben Tennyson'ın büyük babasının adı nedir? Max Tennyson. Hatta ben biraz daha bekleyeyim, sizin de cevaplarınızı alayım ve ona göre sonra cevaplarım. Hangi uzaylının gözleri yoktur diye sorulmuş. Bunu zaten direkt bilirsiniz, yaban köpek. Benjamin'in soy ismi nedir, yani Ben ten'in soy ismi nedir diye sormuş. Tennyson. Ben Tennyson'ın en önemli düşmanı hangisidir diye sormuş. Tabii ki de bunu da biliyorsunuzdur, Vilgax. Ben Tennyson'ın ilk bölümlerde kaç uzaylıya sahipti? Zaten çizgi filmin adı da Ben on, yani Ben on. on sayısı da orada uzaylı sayısını temsil ediyor. O yüzden cevabımız Adana. A şıkkı. Hangisi büyü yapabilir diye sormuş. Max Tennyson tesisatçı, Ben Tennyson uzaylıcı, Vera Tennyson büyük annesiydi galiba. Güven Tennyson da kuzeni. Pembe pembe büyüler yapıp bir şeyler atıyor falan. Çok da takmamak lazım, ne de olsa çizgi film. Ben Tennyson'ın kuzeni kimdir diye sormuş. Az önceki sorunun cevabıyla aynı. Süper gücü hız olan uzaylı. Şimdi hız diyor. Cevaplarda şimşek hız da var ama şaşırtmaçlı olabilir. Yüzen çene yüzüyor. Yaban köpek yabıyor. Pul kanatta pulluyor. Bence şimşek hız da hızlı bir şeydir. O yüzden bunu diyeceğim. Ben Tennyson yaz tatili boyunca hangisiyle seyahat etmiştir diyor. Tabii ki de uçakla seyahat etmiştir. Hatta uçaktan düştükleri bir yer vardı. Ama biraz daha uzaylı bir uçak, yani uzay makinesi, U F O gibi bir uçaktı. onda on yapmayı başardık. Siz kaç yaptınız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.